Biraz farklı bir milletvekilliği yapacağım. Bunu da şimdiden kamuoyuna açıklıyorum. Yani şu ana kadar hiçbir Edirne milletvekilimizin Edirne'de bir irtibat bürosu yoktu. Bundan sonra ben milletvekili olduğum andan itibaren arkadaşlar danışmanın bir tanesi burada olacak ve Edirne'deki ofisten biz halkımızla bir araya geleceğiz. İnsanlarımızın her olur olmaz şey için belki hiç gelmemesi gerekir Ankara'ya ama içi bu iş Ankara'da bitiyor mantığıyla şu ekonomik zorluklarda Ankara'ya gelmesini durduracağız. Çözümlerini yerelde burada üreteceğiz. Burada benimle insanlar bir araya gelecekler. Zaten sizden kopmayacağız. Sürekli iç içe olacağız. Örgütlerimize daha iletişim içinde olacağım. Yani şunu ben biraz bu konuda iddialıyım arkadaşlar. Eğer bize bir milletvekili kısmet olursa bundan sonra milletvekili aday aday olmak o kadar kolay olmayacak. Çünkü çıta çok yükselecek. Bu konuda çok iddialıyım. İnşallah bu görev bize kısmet olursa önümüzdeki seneki bir iftarda bir araya geldiğimizde eğer başaramazsam bu konuşmalarımı da sizlerin bana hatırlatmasını özellikle rica ediyorum. Tabii bu bir süreç arkadaşlar. Bu aday adaylığı sürecine girerken de şu anda partimizden aday adayı olan 28 arkadaşız. Diğer 27 arkadaşıma da başarılar diliyorum. Hepimiz için de hayırlısı olmasını diliyorum aday adaylığı sürecinin. Şimdi tabii ben biliyorsunuz çok eskiden beri siyasetle uğraşan bir arkadaşınızım. Edirne'de 2000'li yıllardan bugüne kadar gençlik kollarından başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok kademesinde görev aldım. 2004'te daha 30 yaşındayken Edirne Belediye Meclis Üyesi oldum ve 2014 yılına kadar Edirne Belediyesi'nde Belediye Başkan Vekilliği, Trafik Komisyon Başkanlığı, İmar Komisyon Başkanlığı, Bütçe Komisyon Başkanlıkları gibi bütün komisyonlarda aynı anda başkanlıklar yaptım ve başarılı bir belediye meclis üyeliği süreci geçirdim. Sonrasında da biliyorsunuz o dönem hala 30 tane büyük şehir var biliyorsunuz ülkemizde ve genel merkez tarafından belediye meclis üyeliğinden sonra 2014 yılında Malatya Büyükşehir adayı olarak Büyükşehir adaylığı olarak gösterildim ve gittim. Ve o dönemde şunu da söylemek isterim. Bu da benim için bir gurur verici bir şeydir. 5 ay önceden atanan iki büyükşehir adayından biriydim. Bir tanesi şu anda Genel Başkan Yardımcısı olan Seyit Torun, Ordu Büyükşehir adayı olarak atanmıştı. İkinci olarak da ben atanmıştım. Yani Edirne Belediye Meclisi o dönemde bir büyükşehir adayı çıkarmıştı. O dönemde de ben başarılı bir siyaset yaptım. Ve ondan sonra yani bu bana verilmiş bir parti göreviydi. Gittim görevimi başarılı bir şekilde sonuçlandırarak tekrar şehrime, Edirne'me döndüm.
Şimdi bu dönemde benim tekrar milletvekili aday adayı olmamın en büyük nedeni şu. Biliyorsunuz ben yıllardır sivil toplum örgütü başkanı olarak Edirne'mize sadece sivil toplum örgütlerinin bir, yani kendi derneğim üzerinden getirdiğim hibe 1 milyon avro civarında. Ve bu getirdiğimiz projelerin hepsi katma değer sağlayan, topluma dokunan ve hala sürdürülebilen projeler. Mesela en sonuncusunu siz de biliyorsunuz. Şu anda bir mobil aplikasyonumuz var. Edirne'deki 500 tarihi yeri, tüm Edirne'yi kapsayan ve 15 tane de pardon 150 tane de işletmeyi kapsayan 3 dilde olan bir mobil aplikasyon. Bunu siz basın mensubu arkadaşlarım gayet iyi biliyor ki biz her dönem Edirne'mize fayda sağlayacak birçok proje hazırladık ve uyguladık. Ben şu anda bu tecrübelerimi, bu edinimlerimi milletvekili olarak şehrimin geneline daha geniş kaynaklar yaratarak vermeyi hedefliyorum. O yüzden milletvekili adayıyım. Artı biliyorsunuz ülkemiz büyük bir deprem felaketi yaşadı. Bu deprem felaketinde 11 şehrimiz etkilendi. 4 tanesi tabiri caizse yerle bir oldu. 2 tane büyük ilçemiz Gaziantep'e bağlı. Onlar da yerle bir oldu. Şimdi bu yerle bir olan şehirlerimizi tekrar inşa süreci görünen o ki 15 Mayıs'ta artık Millet İttifakı'nın çalışmalarıyla olacak. Millet İttifakı'nın özverisiyle, planlamasıyla, projelendirmesiyle o şehirler yeniden inşa edilecek. Ben de hem bir inşaat mühendisi olarak, mimarlık master olan bir arkadaşınız olarak, hem de SPK lisanslı bir gayrimenkul değerleme uzmanı olarak bu konularda ülkeme, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na katkı sağlamak amacıyla milletvekili adayı oldum. İnşallah böyle bir görev bize verilir de biz hem o bölgedeki tekrar yapılanmada Edirne'miz adına, Edirne'nin bir milletvekili olarak katkı sağlamış olurum. Hem de Edirne'mizde yarım kalmış olan, şu anda belediyelerimizin dünkü açıklamamda da bahsettim. Belediyelerimizin yaptığı birçok proje kaynak yetersizliğinden dolayı yapılamıyor. Onlara kaynak sağlayarak halkımızın daha rahat, daha konforlu bir yaşama ulaşması için katkı sağlamak amacıyla milletvekili adayı oldum.